Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte e, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. E, şey olmuştu, telefonum bozulmuştu. Yaptırmak için verdik tamirci, yani telefoncuya. İşte ama e, parçası falan bulunmuyor. Şu anda yeni telefon aldım. E, ondan çekeceğim videoları bundan sonra. Kamerası biraz daha iyi ondan, ona nazaran. Şöyle. Şimdi arkadaşlar kuşlarımızı çekelim. E, şimdi işte daha demin açtım kuşları. Saat on iki. on iki elli. Kuşlarımız böyle. Güneş var biraz da havada. Arkadaşlar e, bana hediye gelen kuşların kanadını açtım. Dumanlıyı da açtım. Dumanlı e, arkadaşıma tekrardan gitti ama şu sabuni ben de artık kanatlarını açtım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Uçuruyorum da. Uçuruyorum. Postamızda zaten. Gel. Hepsi kalkacak şimdi. Gel. Gel, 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 gel. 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 Gel, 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 gel. Zaten çatıya kalktı kendisi. Postadan en sağdaki, pardon, en ortadaki. Gel. Gel, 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 gel. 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 Çekiyoruz. Posta atlayacak. Gel. Gel. Arap da kalktı, nereye kalktı? Gel. İnseler varsa. Gel, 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 gel. Gel. Hop, postamız geldi. Vay. Gel, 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 gel.
Gel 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 gel. Sabunumuz da atladı arkadaşlar galiba. Sökük değildi sabunumuz. Galiba söküldü. Yok pardon, sökülmedi. Dün bir tane tabanını vurdu. Gel. Hava ee, altı yedi gibi uçuracağım arkadaşlar sabuniyle araba. Araba geri yaptı orada. Gel. Arkadaşlar bu pazar e, günü pazara gideceğim. Çekebilecek miyim bilmiyorum. Bir tane kelebek alacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo, o Arap kızgınmış. Kuru yapıyor. Gel gel. Gel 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 gel. O kur yapan Arap'la postamız gidecek maalesef. Dediğim gibi şimdi arkadaşlar daha da sık sık videolar gelmek gelecek. Gel gel. Şurada işte kana, e, şuradaki sağdaki Arap'la şu postamız gidecek. Çünkü o Arap'ın arkadaşlar kanatları çekik geliyor ama hayvanda bir şey yok gibi. Hani bir numara falan yok gibi hayvanda, o yüzden. Gel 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 gel. İşte bunu satacağım. Kelebek tüye girdi arkadaşlar. Kelebek kuşları da biraz yakından çekelim. Şöyle. Gel. Yukarıda da kuşlarımız. Şöyle. Kuşlarımız hop geldiler. Gitti gelmiyor bunlar gidiyor neyden tutuyor? Gel. Kelebek de kalktı. Ee, bakalım ne olacak kuşlar. Ee, hepsi çatıda şimdi arkadaşlar. Ben de şimdi temizliklerini yapacağım. Kümes temizliklerini. Bir dakika. Ben de işte şimdi temizliklerini yapacağım kümesleri. Belki çekebilirsem çekerim. Çekemezsem koymayacağım videoya. Ee, böyle arkadaşlar işte gene aynı yer. Şöyle.
Geçen de banyolu gördüm. Arkadaşlar bu kümes şu anda daha yapılmadı ama şu an duruyor kümes arkadaşlar. Kuş yet, kuş fazlalığı olursa yapacağım. Tam bitmedi. Nasıl bitmedi arkadaşlar? Şu arkada bir tane açık var. Oraya kapanacak. Şu küçük. Şu, şurada bakın. <laughs> Bir tane açık var. Bir de burada kocaman açık var. Burayı kapayacağım. Ee, işte öyle. Bakalım <clears throat> ne yapacak? Ee, işte öyle arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yorum yazarsanız da sevinirim. Yorumlarınıza bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer atarsanız bakacağım yorumlara. Şu anda on on bir kişilik bir aileyiz. İnşallah büyüyeceğiz. Daha çok videolarımız gelmeye başlayacak sık sık. Öyle. Ee, seviyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.